İşte bu adam. Felaket bir karakter. Berbat bir. Kötü bir adam. Ama dahi. Bundan sonrasını alalım. Bu meşhur kitabı. Abicim bu tabii tam zırva. Tam zırva.
Veya dini anlattığımda komple küfretmiyorum. Hatta hiç küfretmiyorum. Affedersiniz ama böyle Musa'yı, Yusuf'u, onunla alakalı aktarılan şeyleri yalan. Bakmayın o kafirlere, Hristiyanlara, bilim adamlarına. Hepsi Kur'an'ın mucize olduğunu biliyor. Bir de böyle diyenler vardı. Hah, bak. Gördün mü bunu? Bu da mucize bak. Tamam.
Fakat benim burada takıldığım yine şu oldu. Peygambere saldırma, iftira gibi şeyler. Öyle bir şey yok. Bu bir iftira. Yani peygamberimize iftira atıyor diyenler şu an bana iftira atıyorlar. Peygamberimize saldırıyorlar diyenler şu an bana saldırıyorlar.
Kur'an'ı açın okuyun beyler. Peygamber kaç tane kadın alabilir? Kaçıyla yatabilir? Hangi sırayla hangisiyle yatar? Evlatlığının karısıyla evlenmek istiyor. İnsanlar eleştirmeye başlıyor. Sana herkes helaldir, kimseye açıklama yapma diye ayet geliyor. Ama ona bütün akrabalarının karıları helal mesela. Şimdi ben yalan mı söylüyorum? Dine mi saldırmış oluyorum? Kur'an'da yazıyor ya. Kur'an'da yazıyor, net yazıyor yani. İftira mı attım? Bir tarafımdan mı uydurdum? Kur'an'ın %70'i cehennem, cennet, Mekke müşrikleri. Kalan %30 ganimet, kadınlar, 3-5 tane de yasa. Genelde bir şeyi çok fazla savunanlar veya bir şeye karşı çok düşmanlık besleyenler o şey hakkında o kadar da bilgi sahibi olmuyorlar. O cehaletin getirdiği bir özgüven ve agresiflik oluyor genelde. Şimdi kardeşler, aha. Bir dakika apışanımı kaşıyım. Kardeşler, soda nerede ya? <clears throat> Kardeşler, şimdi biliyorsunuz biz üslup konusunda karşı tarafa hiçbir zaman saygısızlık etmedik. <laughs> Yalamaya devam et. İstiyorsa Cübbeli Ahmet gelsin. İstiyorsa Diyanet Başkanı gelsin. Gerçi Arapça bilmiyor, nasıl savunacak bilmiyorum ama yani herkese okeyim ben. Kendi kanalımda yapmayabiliriz, onların kanalda yapabiliriz, başka bir kanalda yapabiliriz. Sıkıntı yok. Agnostisizmi rica ediyorum benim karşımdayken çürütün ya. Birisinin benim ağzımın payını vermesi mi gerekiyor yoksa? O zaman buyurun kardeşim. En bilgi birikimine güvenen kimse buyursun gelsin. O cehaletin getirdiği bir özgüven ve agresiflik oluyor genelde.